Elon Musk'ın bize çok bir zararının olabileceğini düşünmüyorum. Biz biraz daha böyle hem teknolojiye yeni hızlı bir atak yapmış, Teknofest'lerde görüyorsunuz, savunma sanayimizi görüyorsunuz.
Evet.
Gururla söylüyorum, Fransız gemilerini kilitleyebiliyorsunuz, uyduları indirebiliyorsunuz. Ee, iyi niyetle kullanarak bizimle bir işbirliği yapacağına inanıyorum. Sadece o.
Hocam peki dinsizleştirme projesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Şimdi L G B T yani biliyorsunuz hayatımızın böyle büyük bir parçası oldu. Bir anda ne olduysa oldu. Yani, e, normalleştirildi. E, artık filmlere, dizilere yerleştirilerek insanlara empoze edildi. Yani normalleştirildi ve bu çok korkunç bir şey. E, ve hatta Cem Yılmaz da en sonki şovunda şey diyor. Ya, e, işte cinsel tercih değil, cinsel yönelim diyeceksin demişler, e, <chuckles> Cem Yılmaz'a. Ya diyor bunun bile bir hani dili var diyor. Yani bunu söylemediğin zaman diyor, işte yönelim demediğin zaman insanlar seni işte cahil, hiçbir şey bilmiyorsun gibi böyle şeylerle suçluyorlar diyor. Yani bu nereye gidiyor, neyi öğrenmemiz gerekiyor bununla ilgili diyor mesela. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani Plandemi'de e, sözüm ona film e, film kurulu hala var da o film kurulunun içindekiler e, ve bazı doktor zümreler bizimle cahillik, e, bizi cehalet, e, akılsızlık, e, bilime inançsızlıkla suçladılar. Sonra kendileri şimdi yalvarıyorlar bizi de kurtarın diye. E, malum sıvıları aldılar bünyelerine, perişan durumdalar çoğu insan. E, burada da aynı şey var. E, bu e, cinsel değişiklikler e, ya da cinsel sapmalar tarihin her zamanında var. Hem hayvanlarda var doğal olarak hem insanlarda var. Bu bir tercih mi? Ben tercih kısmını çok bilmiyorum. Ama e, mecburiyet kısmını biliyorum. Yani doğanın kendisinden kaynaklı bir takım e, anomallikler olarak görüyorum bunu.
Hı hı. Evet, doğuştan olabiliyor.
Fakat evet, yani sonradan e, duygusal veya hormonsal değişiklikler de olabilir. Ve bunlar gerçekten bizim dışlamamamız gereken şeyler.
Evet.
Ama bu bir sektör, bu bir değişim, bu bir empoze ve moda olacaksa bu doğru değil. İnsan kendi kendine yaşadığını seçebilir.
Evet.
Ha diyeceksiniz ki bu insanların kendi hayatları var, öyle yaşasınlar. Yaşasınlar. Ee, ben nasıl kurallara uygun yaşıyorsam sen de o kurallara uygun yaşa. Yani yoksa biz e, faşizan bir yaklaşımla bunları köreltmek ya da yasaklamak, engellemek isteyen insanlar değiliz. Ben elimden ne geliyorsa senin yaşaman için aynı şeyi yapayım, yardımcı olayım. Ama bunu bir e, politika haline getirmek şuradan başlıyor. E, bedensel bir rahatlığın yok. Yani erkek erkek, kadın kadın gibi davranmayacak.
Hı hı.
Din, yani din nedir? E, ister inanan olsun, ister inanmayan olsun, ister dinleri insanlar yaptı e, olsun ya da e, din insanı üretti olsun. Neye inanıyorsan bu bir vicdan ve kurallar grubudur.
Hı hı.
Din asla kimseyi öldür, asla kimsenin malını yağmala, ona tecavüz et, bunu şiddetle öldür diye emretmez ama insan mefhumu bunu canlandırır. Demek ki din e, Allah tarafından ya da insan tarafından üretilmiş olsun. Haşa söylüyor, e, yani parantez içerisinde söylüyorum bazı şeyleri.
Hı hı.
Neye inanırsan inan bir düzen kurmak üzerine. Şimdi sen insanları cinsiyetsizleştirirsen birinci kuralı yıktın. Yani kadın yok, erkek yok. Bunu yıllarca Amerika, biz görev yaptığımız zamanlardan da bilirim. Amerikan tesislerinde, askeri tesislerinde İngilizlerle, Fransızlarla kadın erkek ayrımı diye bir yer yoktur. Aynı yerde banyo yaparsın, duş perdesi bilmem nesi bile yoktur. Bizim gibi insanlara ters geldiği için biz ya çok erken ya çok geç <laughs> saatlerde gider gelirdik böyle yerlere NATO çalışmalarında. E, şimdi bunlar onlara çok önceden başlamış. E, askeriyenin ve devlet kurumlarının içerisinde hiçbir şeyi önemsemiyorlar bunlarla ilgili. E, ayrıca e, prim veriyorlar, pohpohluyorlar, iyi görevlere gönderiyorlar. Birinci kuralı yıktın. Kadın, erkek ve aile mefhumu dolayısıyla hani e, aile kuracaksın mefhumunu yıktın, çocuk üreteceksin mefhumunu yıktın. İkincisi en büyük özelliklerden bir tanesi kanun ve kuralları ortaya koyduğumuz dini yıktın. Bizi dinsizleştirdin ya da senin istediğin gibi aslında hak olmayan, e, insancıl olmayan, vicdanı olmayan bir din haline getirdin.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim iki e, önemli tutunduğumuz kural ve e, toplumsal normallik kurallarını yıktın. O zaman en kolay bir şekilde bizi yıkabilirsin. İstediğin gibi yönetebilirsin. Din ve Allah e, kurallarıyla, vicdanıyla hareket etmeyen, hiçbir şeyi önemsemeyen şimdiki e, yalancı Hristiyan ve yalancı Yahudilerle aynı şekilde e, İslamiyet'i e, suistimal eden yalancı, ki ben bunu açıkça söylüyorum, Suudi Arabistan, e, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, bilmem ne, bunların hepsi bu işin içindeler. Çok da kolay içindeler. Bu e, gruplarla beraber her şeyi düşmanca kullanıyorlar. Dinsizliği, cinsiyetsizliği, mülkiyetsizliği, insanlığı ve işte sonun hazırlanması ve insanları çok çabuk Koyunlar nasıl mezbahada nereye gittiğini bilmeden sıraya girir, tıpış tıpış giderse biz de sonumuzu bilmeden ve buna tepki göstermeden yok olmaya doğru bu şekilde gidiyoruz. E, cinsiyetsizlik, mülkiyetsizlik ve dinsizlik en büyük insan yok etme kaynağı.
Evet, yani, e, en kolay savaş tekniği diyebiliriz, değil mi? Kimseye zarar vermeden alttan alttan maliyetsiz en temiz savaş yöntemi diyebiliriz buna.
Maliyetsiz.
Ve bu çok korkutucu. Hocam şimdi insanlar çocuk sahibi de olamıyor. Yani öyle şeyler, e, az önce değindik zaten, e, D N A'larıyla oynanmış besinler tüketmek, e, kötü hava koşulları, e, bağımlılıklar bunun, e, arkasında her zaman. E, hatta hani bu cinsiyetsizlik projesinden sonra da, e, insanların ço-, yani çocuk sahibi olanların da çocuklarına işte biz onun cinsiyetine daha karar vermedik demeleri de çok korkunç bir şey. Yani geçen gün sosyal medyada da gördüm. Böyle soru soruyorlar, işte kız mı erkek mi diyorlar. Ha sen ona öyle soramazsın ya da onun daha cinsel tercihini belirlemedik diyor. Ya bu çok korkunç bir şey değil mi? Yani ben bunu Türkiye'de, e, yaygınlaşıp, e, böyle normalleşmesinden de çok korkuyorum.
Dünyanın her yerinde var. Bir zamanlar biliyorsunuz e, tüp bebek kavramı ya da dışarıdan müdahaleli gebelik e, çalışmalarında e, çok ülkenin yasakları ve e, kuralları vardı. Mesela Kıbrıs Rum kesimiyle Kıbrıs Türk kesiminde de bir grup e, bu tüp bebekler konusunda özellikle ya da dışarıdan döllenme konusunda büyük bir e, pazar oluşturdular. Şimdi oralardan öğreniyoruz ki bu sefer Cem Yılmaz'ın yine esprisinde olduğu gibi bundan koy, bundan koy, bundan koy gibi benim çocuğum renkli gözlü olsun, biraz uzun boylu olsun, e, müzik eğilimli olsun, şöyle olsun, bunun içinden çıkar. Haşa tanrıcılık oynama başladı. Dolayısıyla tek tip insana doğru gidecek olay, buna doğru çalışıyorlar ve bir süre sonra zaten e, diyecekler ki anneye de ihtiyaç yok, babaya da ihtiyaç yok. Biz o Matrix filminde olduğu gibi bir fanusu zaten deniyorlar şu anda, belki biliyorsunuzdur.
Evet.
İsrail'de var özellikle bu. Yani bizler kadar e, e, daha dindar olduğunu iddia eden, e, haramla daha az e, iştigal etmeye çalıştığını iddia eden, iddia eden bir toplumun e, fanuslarda bebek yaşatmaya çalışma deneyleri var. Hitler'in yaptığı deneylerden ne farkınız var? E, ama doğa bu değil, insan doğası bu değil, canlı doğası bu değil. Teknolojiyi geliştir, hastalıklarımızın, kanser çeşitlerinin, e, genetik bozukluklarımızın çalışmalarını yap. Ama amaç bu değil. Bizim genetiğimizi, e, hastalıklara maruz kalma sebebiyetlerimizi, çeşitliliğimizi öğrendikçe bizi daha ucuza nasıl öldürecekler? Bunun çalışmasını yapıyorlar. İşte hoş olmayan taraf bu. E, Kıbrıs'ta ve Rum kesimi Kıbrıs'ta başlayan bu bebek seçme, bebeğin her şeyini seçme operasyonu e, bambaşka bir hal aldı. Ya insanların normal kadın ve erkek olarak ayrıldığındaki uzuvlarının yarın bir gün tercih sebebi olabilme şansı yok. Yani ameliyatlarla bunu bozsanız, değiştirseniz bile e, ruhen buna hazır olamazsınız. Hormon, hormonal yüklemelerle ve sapkınlıklarla, bozukluklarla bunu yapacaksanız bu başkadır. Ama mesela örnek olsun şeye, e, ünlülerden Lady Gaga vardır.
Hı hı.
E, hermafrodit denir.
Hı hı.
Çift cinsiyetli doğmuştur. Tercihi vücudu yapısına göre başka türlü olabilir. Bu başka bir kavram. Ama sapasağlam bir kadın, sapasağlam bir erkek olarak doğmuş, özentiyle bunu değiştireceklere de izin verilmemesi gerekirken işin kolaylaştırılması e, dünya çapında büyük bir e, saldırı ve terör bence.
Evet hocam, özellikle sosyal medyada o kadar çok normalleşti ki yani bir normal bir erkeğin, eee, hiçbir şey yokken özenti, eee, duymasıyla, birilerine özenmesiyle birdenbire kadına dönüşünü izliyoruz ve bunu, eee, mesela altına yorumlara bakıyorum, bunu çok normalleştirmişler. Ne var canım, o da onun yönelimi, onun tercihi diyorlar. Eee, yani bu, bu da gerçekten çok korkutucu. Bu kadar normalleştirilmemeli. Evet, doğuştan gelen bir durumu varsa eyvallah. Sonradan hormonal değişimlerde, eee, bir problem varsa ona da eyvallah ki bunun tedavi yöntemleri varmış. Bunu geçen, geçtiğimiz günlerde bir hocamızla konuşmuştuk.
Çok kolay.
Bu tedavi edilebilir bir şey insanın tercihine bağlı olarak. Ama bu sonradan işte sosyal medyada bir şeyler yapayım, işte özgüveni yerlerde olan insanlar yapıyor bunu genelde dikkat çekmek için. Ben bunu yapayım da işte izlenmelerim artsın diye. Gerçekten etkileşim artsın diye er-, kadın erkek, erkek kadın olmaya başladı. Bunun, yani, yani çocukları da sosyal medyadan uzaklaştıralım diyorlar ya. Gerçekten bir derece katılıyorum yani.
Geri dönüşüm şöyle bir şey olabilir. Bu cinsellikle ilgili, cinsel tercihle ya da cinsel dönüşümle ilgili geri dönüş yok. Saçınızı kısa kestirebilirsiniz, sarıya kızıla boyatabilirsiniz. Ben sakal bırakırım, bıyık bırakırım ya da hepsini keserim. Bunlar geri gelebilir işlerdir. Ama kalıcı olarak bedeninde botoks yaptırmak gibi ya da işte e, estetik operasyonlar gibi ya da kalıcı olacak şekilde bir bedensel uzuv değişiklikleri geri gelmeyecekse, yarın bir gün bu modadan sıkılmış ama duygusu hala erkek, hormonu hala erkek olduğu halde kendini o an kadınmış gibi görüp de buraya çeviren insanların duygusal boşluğa düşmeleri ve bu duygusal boşluktan sonra kendilerine ve topluma zarar vermeleri e, çok gündeme gelecek. Bunun farkında değiller. Bunlar e, makyaj yapmak ya da fiziksel değişiklikler değil, kalıcı değişiklikler, oyun oynanacak şeyler değil bunlar. İnsanın, canlının doğada eşeyli e, yapısında Kadın, erkek, dişi, erkek olarak formu var.
Evet, evet.
E, normal olmuş olsa doğanın tamamı böyle olur. Biz buna anomali diyoruz. Anomaliyi coşturmak ve e, övmek, bunu e, moda haline getirmek yanlış. Çok, çok, çok yanlış.
Evet. Bir röportajınızda makine insan kavramını kullandınız. Ne demek makine insan?
Şimdi <laughs> teknolojinin e, gelişmesiyle beraber zaten şimdiki normal insana ihtiyaç yok ama sizi bir makine olarak kullanıyorlar zaten. Biz nasıl koyun besliyorsak, tavuk besliyorsak, etinden sütünden yararlanıyorsak, bana göre uyanamamış insanların e, enerjilerinden yararlanıyorlar. Hatta görmüşsünüzdür, var programları, ne kadar yürürsen o kadar para kazandırıyor sana. Çünkü seni denem, deney olarak kullanıyor şu anda. Senden elektrik enerjisi üretiyor. Enerji dünyanın ya da evrenin, kainatın her şeyi enerji. Bizler de frekans ve enerjinin maddeye dönüşmüş halleriyiz. Ee, bizim de bir kaynak olduğumuzu düşünürseniz e, bizi de enerjimizi kontrol eden frekanslarla, duygularla bizi yönlendiren ve buradan sebeplenen canlılar niye olmasın? Bu canlıların varlığına şöyle inanmıyorlar. Diyorlar ki Adem'le Havva'dan itibaren insanlık var. İşte şu şöyle geldi. Dini yanlış okuyorsun. Adem'le Havva insanlığın geldiği bir makam. Yani bundan önceki insan ve insanımsı sayısı yirmi dokuz adet. Bunların içerisinde normal günümüz insanına dönebilme, gelebilme aşamasına e, Yüce Yaradan'ın izniyle Adem ve Havva makamı deniyor. Bu andan itibaren işler değişirken bizden daha önce dünyaya gelmiş, evren on dört milyar yaşında, on üç milyar yaşında, dünya beş milyar yaşında. İnsanlık tarihini atın atın, paleontolojik çağdan da öteye götürelim. iki milyon yıldır insan ve insanımsı var diyelim. E, modern insanda son beş yüz bin yıldır var diyelim. E, ben kendi gözlerimle gördüm. Texas Rockfall denilen kaya e, e, duvarları var. yüz milyon yıl öncesinde ya bir canlı eliyle yapılmış. E, Hakkari'de zamanında görev yaptığımız yerlerde mağaralara girdiğimizde e, berilyum ve titanyum işlenmiş. E, karbon testi yaptığınızda yüz milyon yıl ötesinde, yüz elli milyon yıl ötesinde buralar işlenmiş. Demek ki bir varlık var dünyaya daha önce gelmiş insandan. E, bu arkadaşlar da şu anda bizi enerji ve makine kaynak olarak kullanıyor olabilirler diye düşünüyorum. Sadece işte e, Allah-u Teala'nın şeytan olarak adlandırdığı bu yapılanmanın üstüne insanlara aydınlanma emrini vermiş olması e, olduğunu da düşünüyorum. Yani gelenlerin e, kötü yapısına insanların hak yapısının peygamberlerle tebliğ edildiğine inanıyorum ve evet bizi makine veya enerji kaynağı olarak kullanıyorlar.
Evet. <chuckles> Peki bizim ne yapmamız gerekiyor bizi kullanmamaları için?
Ee, onların kimyasallarından uzak durmamız gerekiyor. Bu telefonla onlara ulaşabiliyoruz ama o büyük deccal, büyük tele, televizyonun her söylediğine inanmamak gerekiyor. Ee, bilim adamı onlardan, politikacı onlardan, sanatçı onlardan, sözüm ona e, aydın ya da e, kamu belirleyicisi onlardan. Her şeyi onlar yazmışlar. E, pandemide olduğu gibi bizim söylediklerimiz tukaka, yanlış, cahil, cehalet. Onlar bütün altyapıyı hazırlamışlar. Onların gıdaları, onların içecekleri, onların filmleri, onların hayatlarıyla. Ya ben kendi kardeşlerim ve akrabalarımdan da duyuyorum. Bilmem ne dizisinin yetmiş yedi sezonunu bu yaz beraber seyrettim, izledim. Arkadaşım, sanala çeviriyorlar seni işte. Yani o enerjiyi dışarıda eforla atma. Onlara o enerji lazım. Evde hımbıl hımbıl yürü, otur, onu seyret. Enerji harcama. Sadece gözlerinle bak. Yok ol. İnancını, bilgini, görgünü kaybet ve onlara daha çok mesela bu çiftliklerde besledikleri, semirttikleri, hızlı hızlı büyüttükleri hormonlu kuzular, keçiler, domuzlar ya da hayvanlar gibi bir şey olmamızı istiyorlar. Bu e, çok kötü bir şey. Bu var ama işte bunu söylediğin zaman antisosyal oluyorsun. Ya herkes kıra bayıra doğaya çıksın, e, köyde yaşasın, hayvan içerisinde gezsin demiyorum ama iyi gelirseniz iyi olur. Kendinizi kurtarırsınız. Bir kere o florürlü diş macunlarınızdan, epifiz bezinizi körelten her şeyden kaçın. E, yasal bile olsa o E, E katkı maddeleriyle korunduğu iddia edilen gıdalardan uzak durun. İçerisinde ne olduğunu bilmediğiniz e, içeceklerden, mesela bir örnek vereyim. Ben de meyve suyu yapıyorum. O meyve suyunu kolajenli de yapıyorum. Ama mesela e, chia tohumu, keten tohumu koyduğumda benimkiler dibe çöküyor. Bazı firmalarınkini göreceksiniz, ortada homojenize bir vaziyette duruyor. Etiketini okuduğunuzda diyor ki homojenize edecek e, askı malzemesi, yani askıda tutacak potasyum e, türevleri, tuzları veya iyotları kullanılmıştır e, diyor.
Hı hı.
İyot demişim. İyodürleri kullanılmıştır diyor ve bunların kısırlığa sebebiyet verdiğini, e, erkek kadın hormon dengesizliğine sebebiyet verdiğini görüyorsunuz.
Hı hı.
Bir plan içerisinde yeni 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 şeyleri önümüze çıkararak işte bizi sıfırlamaya götürüyorlar. Demek ki e, uyanabilen besiniyle, gıdasıyla, kıyafetiyle, e, ortamıyla, evinin bulunduğu ortamla, yaşantısıyla, e, sosyal tercihleriyle hala insan kalmaya gayret edip birilerinin elektrik makinesi, robot makinesi, enerji kaynağı olmaktan kendini kurtaracak hale getirmek uyanışı var. Dinen de şöyle ifade etmek lazım. Ölmeden önce ölünüz, e, belki bunun içinde anlatılmış olabilir.
Doğru. Evet hocam. Ağzınıza sağlık. Kıymetli vaktinizi bize ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Sizinle inşallah yeniden böyle yeni konularla yeniden bir program yaparız.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Efendim sizler neler düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.